Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bilgisayar alınırken dikkat edilmesi gereken hususlara değineceğiz. Öncelikle bilgisayar almadan önce ilk olarak kullanım amacınızı gözden geçirmeniz gerekir. Alacağınız bilgisayarı en çok nerede kullanacağınızı belirlemelisiniz. Masaüstü bilgisayarlar laptoplara göre aynı fiyata daha fazla performans verebilir. Ayrıca tamir masrafları da dizüstü bilgisayarlara göre çok daha azdır. Özellikle iş yerinde kullanmak için daha ergonomik bir seçenek olan masaüstü bilgisayarlar oyun oynamak isteyenler için de ideal bir seçenek olabilir. Yeni nesil masaüstü bilgisayarlardan birisi olan All-in-One bilgisayarlar masaüstü bilgisayarlara göre biraz daha yüksek fiyatlı olmalarına rağmen bilgisayar kasasının kapladığı alanı minimuma indirerek daha iyi bir kullanım imkanı sunabilir. Laptoplar ise taşınabilirliğe önem veren ve sabit bir ortama bağımlı kalmak istemeyen kullanıcılar için ideal bir tercih olacaktır. Taşınabilir oyun sistemine sahip olmak isteyenler için de oyunculara yönelik çeşitli oyuncu laptop modelleri bulunur ve oyunculara iyi bir performans deneyimleme imkanı sunar. Masaüstü bilgisayarlar ise daha çok alan sıkıntısı olmayan kullanıcılara hitap eder. Genel olarak laptoplardan daha iyi bir performansa sahip olan masaüstü bilgisayarlar tıpkı dizüstü bilgisayarlarda olduğu gibi günlük işlerinizde size yardımcı olur. Bunun yanı sıra güçlü teknik özelliklere sahip olması bu bilgisayar modellerini bir adım daha öne taşır. Ayrıca masaüstü bilgisayarlar işlemci ve ekran kartı gibi hassas parçaların yükseltilebilmesi ile beraber laptoplara göre daha uzun süre bir kullanım ömrü sunar. Alacağınız bilgisayarın ekran boyutu ve çözünürlüğü nasıl olmalı? Taşınabilirliğe önem veriyorsanız ve hangi laptopu almalıyım diye düşünüyorsanız küçük ekran boyutuna sahip modelleri tercih edebilirsiniz. Ekran boyutları on dört inçten küçük olan laptoplar kullanıcısına taşınabilirlik ve kolay kullanım imkanı sunar. Günlük kullanım için laptop almak isteyen kullanıcılar içinse on beş veya on yedi inç laptop modelleri ideal olacaktır. Masaüstü bilgisayarlar için monitör arıyor iseniz boyuttan ziyade diğer özellikler önem taşıyacaktır. Genellikle on dokuz yirmi yedi inç arasında sıralanan masaüstü bilgisayar monitörleri I P S panel, bir milisaniyeye kadar gecikme süresi, yüksek hertz yenileme hızı ve güncel bağlantı destekleri ile öne çıkar. Geniş ürün seçenekleri arasında bütçenize uygun monitörü seçebilirsiniz. Ekran çözünürlüğü ise ekran boyutu ile orantılı olarak değişmektedir. on beş on altı inç ve altı dizüstü bilgisayar modelleri için bin üç yüz altmış altıya yedi yüz altmış sekiz piksel çözünürlüğe sahip bilgisayarlar yeterli olacaktır. Full H D bin seksen piksel ve üstü ekranlar ise hem yüksek görüntü kalitesi hem de kullanım zevki açısından daha iyi olacaktır. Masaüstü bilgisayarlar için en üst seviyede dört K çözünürlüklü, bir milisaniye gecikme süreli ve iki yüz kırk hertz monitörler öne çıkmaktadır. Kullanım amacımızı belirledik. Monitörümüzü de seçtik. Peki donanım özellikleri neler olmalı? Bir bilgisayarın performansını donanım özellikleri belirlerken hızını ise bilgisayarda yer alan işlemci belirler. Hem Intel hem de A M D farklı işlemci modelleri ile kullanıcılara pek çok seçenek sunar. Bu işlemci modellerinin saat hızı ise gigahertz olarak ölçülür ve bilgisayarın hızlı işlem yapmasında önemli rol alır. Dizüstü bilgisayarlar için bir gigahertz saat hızından başlayan mobil işlemciler kullanılırken masaüstü bilgisayarlarda beş gigahertz'i aşan işlemciler yer alabilir. İşlemcilerin ayrıca kaç çekirdekli olduğuna göre yaptığı işlemlerin hızı ve dolayısıyla bilgisayarın performansını da etkilemektedir. Üst düzey bir bilgisayar arayanlar için on altı çekirdeğe varan işlemciler ön plana çıkarken iki ya da dört çekirdeğe sahip işlemciler ise gündelik kullanımda yeterli olacaktır. Bilgisayarın sahip olduğu bellek yani RAM miktarı arka planda daha fazla işlem yapılmasına imkan verir. Günlük kullanım için sekiz gigabayt RAM size fazlasıyla yeterli olacaktır. Oyunlar için ise on altı gigabayt RAM şu an size yeterli olacaktır. Ancak video düzenleme gibi daha ağır işlemler için bilgisayar almak isteyen kullanıcıların en az otuz iki gigabayt RAM veya üstünü tercih etmesi önerilir. Bilgisayar kullanım şeklinize göre RAM miktarını uzun vadede arttırıp azaltabilirsiniz. Bilgisayarlarda bulunan ekran kartları oyun tutkunları için büyük önem taşır. Ekran kartı tarafında ise Nvidia ve A M D markasının ürünleri dikkat çekiyor. Yüksek grafik kalitesi isteyen oyunlar, render çalışmaları ve üç boyutlu modelleme gibi grafik gücü isteyen işlemler için Nvidia GeForce R T X serisi, A M D R X altı bin serisi ekran kartlarını tercih edebilirsiniz. Depolama alanı da son yıllarda sürekli gelişen bilgisayar birimleri arasında yer alır. Masaüstü ya da dizüstü fark etmeksizin yeni çıkan bilgisayar modellerinin çoğunda S S D adı verilen katı hal diskleri kullanılır. Özellikle hız ve verimlilik bakımından geleneksel hard disk modellerine göre büyük bir üstünlük sağlayan S S D'ler günümüzde yüz yirmi gigabayt kapasiteden başlayarak sekiz terabayt kapasiteye kadar ulaşabilmektedir. S S D'nin yanı sıra daha düşük bütçeli bir sistem arayışındaysanız beş yüz gigabayt ya da bir terabayt kapasite sunan hard diskleri de tercih edebilirsiniz. Donanım özelliklerimizi seçtik. Peki enerji tüketimine göre nasıl seçim yapmalıyız? Laptopların batarya ömürleri uygun şekilde şarj edilmedikleri zaman kısalır ve bir süre sonra yeterli olmamaya başlar. Lityum iyon bataryalar kullanan laptopların sağladığı kullanım süresi, sahip oldukları batarya kapasitesi ve enerji tüketimine göre değişkenlik gösterebilir. Günümüzde güçlü teknik özelliklere sahip taşınabilir bilgisayarlar da uzun kullanım süresi sunmaktadır. Bu yüzden laptopların batarya ile ne kadar kullanım süresi sunduğuna ve şarj süresine mutlaka bakılmalıdır. Masaüstü bilgisayarlarda ise bir batarya bulunmadığı için güç kaynağı önemlidir. Yüksek watt değerlerine sahip güç kaynaklarının yüksek enerji tüketimine sahip olduğu düşünülse de günümüzde bu tür ürünler yüksek verimlilik sunmaktadır. Örneğin bin watt power supply'ınız var ise fakat bilgisayarınızın parçalarının sadece beş yüz watt'a ihtiyacı var ise güç kaynağınız prizden bin watt değil de beş yüz watt'a yakın bir değerde güç çekecektir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bugün de rehber niteliğinde bilgisayar almadan önce nelere dikkat edeceğimizi anlattık. Umarım faydalı olmuştur. Yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın lütfen. Kanalımıza abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.